Beep, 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 beep.
Çocuklar için arabalar. Ne oldu? Neden durdun? Benzinin mi bitti? Benzine mi ihtiyacın var?
Hayır hayır, yok, bitmedi.
Endişelenme. Biterse benzin istasyonundan istediğin zaman alabilirsin. Bazı kurallar var. İlk kural yangına karşı. Motoru kapatmalıyız. İstasyondaki benzin pompasını almalıyız ve arabamızın benzin deposuna takmalıyız. Petrol istasyonunda alışveriş yapabilirsin. Hatta tuvalete bile girebilirsin. Bazen benzin istasyonunda benzin doldurmaya yardımcı oluyorlar. O zaman yardım için ona biraz bahşiş verebilirsin.
Ha ha, baba arabaları karıştırdı. Arabanın sahibi ona bahşiş verdi. Babayı pompacı sandı.
Hayatta her şey olabilir. Sadece mizah duygumuzu kaybetmeyelim.